فَأَمَّا الْاِنْسَانُ اِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ. İnsan, Rabbimiz Subhanahu ve Teala biz gözetiyoruz. Gözetiyoruz. İstediğimiz nedir? Bizim gözetimiz altında olduğunu unutmasın kul. Biz gözetiyorsak yaptığı güzellikleri de görüyoruz, yanlışları da görüyoruz. Güzelliklere karşı ona sevaplar vereceğiz, mükafatlar vereceğiz. Yanlışlar yaparsa cezasını keseceğiz. Ama insan bizim gözetimimiz altında olduğunu unutuyor, buna önem göstermiyor, bunu kaçırıyor, işte şu hale bürünüyor. Onun için böyle bir geçiş yapıyor Allahu Teala. İnsan اِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ, Rabbi onu imtihana çektiği zaman فَاَكْرَمَهُ, ona ikram etti, وَنَعَمَهُ, nimet verdi. Ne yapar? فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ. Rabbim bana ikram etti. Beni üstün kıldı yani. Faddaleni bima atani. Bana verdiği bu cahile, bu mal, bu makam beni herkesten üstün eyledi. Hasbe ma kuntu estahikku. <laughs> Öyle der diyor. Ben zaten bunu hak etmiştim. Tam da benim hak ettiğim kadarını verdi. Biraz az oldu ama <laughs> böyle de, böyle de iyice nefisler şey olduysa biraz daha olabilirdi aslında ama وَلَا يَخْطُرُ بِبَالِهِ أَنَّهُ مَحْضُ فَضْلٍ. Kalbine hiç gelmez diyor. Ben ne hak edeceğim ya? Bu Allah'ın lütfu kerem, bunun başka bir açıklaması yok. Ne yaptım da hak ettim? Ne yaptım da hak ettim? Allah lütfu keremiyle bunu bana verdi, imtihan ediyor. Acaba şükür mü edeceğim yoksa nankör mü olacağım? Onun için bu Rabbimin ikramıyladır. Ben şükredenlerden olayım hiç aklına gelmez. Ben bunu hak etmiştim zaten der. Sonra وَأَمَّا اِذَا مَبْتَلَاهُ, onu imtihana çekti. فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ, rızkını az verdi bu sefer. Bol bol vermedi. Nedir o vakit? فَيَقُولُ بِي اَهَانَنِي, Rabbim beni zelil etti der. Kalbine hiç gelmez. Bu bir imtihandır. Acaba sabır mı edeceksin, sabırsızlık mı edeceksin diye Rabbi ona böyle bir yol çizdi. Hem de bu ihanet değildir, bu zelil etmek değildir. Onun için fakadar aleyhi dedi yukarıda. Feahanehu demedi Allahu Teala. Rızkı az vermek ihanet değildir. Hatta insanı güzelliğe taşır. Dünya ve ahiretin ikramına taşır. Fakir hakkında eğer sabırlı olduysa ahiretin zaten ikramı o açıktır. Dünyada ikram nasıl oluyor? Az malı olursa kimse onun elindekine tamah etmez. Düşman olmaz, kıskanmaz.
Bela gelmez üzerine, fitne çıkmaz. Dünya ehli onunla uğraşmaz yani. Allah Subhanahu ve Teala çoğu zaman çok mal verir ki bu zaman insanlar %99'u diyeceğim hemen hemen böyle. Çok nadir çıkıyor yani. Şimdi mesela bakın haberlerde görüyorsunuz. Değil mi? Bir tane zengin dolaşıyor diyorlar şimdi. Bir bakkal yazmış. Sizin veresiye borçlarınızın hepsini bir zengin kapattı. Şimdi düşünün, 80 milyonun içerisinde bir insandan duyuyoruz bunu. Bu 80 milyon içerisinde hadi diyelim 1 milyonu zengin olsun. 1 milyonun içerisinde bir insandan duyuyoruz bunu. Fakirlerin borçlarını ödüyor vesaire. Allah Subhanahu ve Teala zenginlik verir. Genel olarak insanlar bunu dünyaya müptelalığa kullanır. Allah yoluna kullanma konusunda eksik olurlar yani. Tabi kullanıyorsa o da Aliyyül Ala'dır. Onun için nimetin kendisine az verilmesi çoğu zaman ne olur? İnsanı Allah'a çeken olur. Çok nimet olursa, çok mal mülk olursa bu yönden de bakmışlar. Onlarla meşgul olacaksın. Allah ile meşgul olacağın vakitleri de azaltacak. Bu konudan da az mal verilmesi belki Allah'la daha çok beraber olma ya da vesile olur. Bu da ikramdır bu açıdan yani. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu teala anh'tan gelmiş ki <clears throat> yani insanımızda bir düşünce oluyor. İşler iyi gitmediği zaman, fakir düştüğü zaman Allah onu sevmiyor diye zannediyor. Ayet de aynı bunu anlatıyor zaten. Yani biraz arabanın tekeri patladı ya da araba alacak parayı bulamadı falan, düştüğü sıkıntılardan dolayı hemen Allah onu sevmiyor, onun için böyle yaptı. İnsanlar da zaten böyle bir Allah sana vurmuş. Böyle saçma sapan tabirler kullanıyorlar. Böyle düşünmemeli insan. Allah bunu öğretiyor Celle Celaluhu. Böyle düşünmemeli. Biz az verdiyse onu zelil etmek için vermedik. Bu da bizim bir yolumuz, imtihan yolumuzdur. Hazreti Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bu haber bu konuyu çok güzel bir şekilde açıklıyor ki biliyorsunuz sahabe-i kiram insanların en üstünleridir Allah katında. Hazreti Ebu Hureyre sahabeden anlatıyor bize. Diyor ki لَقَدْ رَأَيْتُ السَّبْعِينَ مِنْ أَصْحَابِ السُّفَّةِ. Ashab-ı Suffe vardı. Resul-i Ekrem'in dervişleri onlar veya talebeleri. Devamlı Mescid-i Nebevi'de onlar ikamet ediyorlardı. Sadece işleri Resul-i Ekrem'den ilim öğrenmek. Bizzat Efendimizin mübarek ağzından dinliyorlardı, ezberliyorlardı. İşte diyor ki Ra'aytu seb'ine min ashab-ı suffe. 70 tanesini gördüm ashab-ı suffeden. Üzerlerine alacağı bir cübbeleri yoktu. Yoktu. Sadece alttan bağladıkları izar vardı. Buralarından bağlıyor. Yani avret mahallini örtecek kadar elbiseleri vardı yani. O izarlarının kimisi diz kapağının hemen altında kalıyordu, kimisi aşağı kadar iniyordu. Bu kadar. Dünyalık olarak malları bu kadar. Hatta oturup kalkarken böyle tutarlardı ki avret yerleri açılmasın diye. Bunlar kim? Ashab-ı Suffe. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin can ciğer sahabileri bunlar.
Ashabı bunlar. Hepimizin önderi diye Efendimiz'in anlattığı, gökteki yıldızlar diye anlattığı zatlar bunlar. O mübarek insanlar. Onun için Allah fakirlik verdiği zaman, fakir bir hayat verdiği zaman kimse Allah'ın onu işte rezil ettiğini, Allah katında düşük bir kul olduğunu düşünmesin yani, zannetmesin. Resul-i Ekrem yine buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem, El imanu nisfan. İman iki parçadır. Bir parçası sabır, bir parçası şükürdür. Bazı evliya-i kiram demiş ki, insanlar böyle söyler işte, Rabbim beni gözetmedi, Rabbim beni rezil etti, umursamadı. Halbuki bilmiyor, perdeler arkasında kalmış miskin, Rabbi ona her an bakıyor, hem rahmet hem şefkat nazarıyla. Rahmani cezbesiyle onu dünya aleminden ruhani aleme her an çekmek istiyor. Nefs aleminden kalp alemine, ayrılıktan beraberliğe, firaktan vuslata doğru hep çekmek için ona bir vesile kılmış o fakirliği. Dünyayla meşgul olmasın da bana gelsin diye. Fakat perdeler arkasında olduğu için nefsinin gemini ağzından çıkartmaya hiç yanaşmadığı için bu hakikatleri maalesef göremiyor. Allah görenlerden eylesin bizleri Celle Celaluhu. Verirse versin hayatımızda imtihan için onu Allah'a yaklaşmak için bir vesile görebilen, o şekilde kullanabilenlerden eylesin. Ve minallahi tevfik bi hürmetil habib bi hürmetil Fatiha.